Herkese yeni videodan merhaba demek istiyorum dostlarım. Bugün e, kullandığım cilt bakım ürünleri işte serumdur, maskedir, yüz yıkama jelidir, toniktir. E, yani genel böyle bir cilt bakımında ne kullanıyorum onları gösterdiğim bir video oldu. Şu anda arkadaşlar ilk olarak e, cilt temizleme jelinden başlatmak istiyorum. Uzun zamandan beri, hatta bu yani ya üçüncü mü ya ikinci mi oluyor, çok severek kullanıyorum. La Roche'un Effaclar jeli. Şöyle göstereyim. Ne dokunuyordur. Çok seviyorum. Sadece tek bir farkı var. Yani bundan dolayı mı oluyor bilmiyorum ama arkadaşlar bu e, mini tanışma setinin içine gelmiş Effaclar. Tonik oluyor, losyon. Ama şu an görüyorsunuz şuradaki arkadaşımızı. Yani hemen genelde şunu bir tane daha ürün göstereceğim. Bunu da kullandıktan sonra genel yani hep böyle bir sivilce çıkıyor. Bilmiyorum iyi bir şey mi ama bu da arkadaşlar Effaclar Duo krem. Ne işe yarıyor derseniz bu da e, ciltteki kusurları, işte izleri falan, onlara iyi gelecek bir krem. Aynı zamanda da böyle biraz daha hani kusurları biraz daha böyle az temiz gösteriyor diyeyim. Yani şunlar, şu üçünden gerçekten çok memnunum. Sadece işte arada dediğim gibi bende genel bir sorun var. Hep sivilce böyle minik çıkarıyor. Çok fazla değil ama sonra geçiyor. Hani belki iyi bir şey. Ve arkadaşlar bunu da koyuyorum. Bunda da genelde bende bir sorun oluyor. Deep Resolution'ın e, yağlı ciltler için olan ama şu an La Roche elinde olduğu için onu şey yapmıyorum ama La Roche bittiği zaman da ya da alamadığım zaman da genelde bunu da kullanıyorum. Yani bir de bazen mesela her gün kullandığım şeyler de değil. Hani bazen mesela bir gün ara veriyorum işte bir şey çıkınca. Birkaç gün sonra tekrardan devam ediyorum. Ya bundan, bunu da çok seviyorum. Bu arada ama La Roche'un jeli gerçekten bendeki yeri ayrıdır. Keşke bana La Roche bir ürün paket gönderse yani seve seve kullanırım. Arkadaşlar ikinci göstereceğim şey arkadaşlar Cream Co'nun e, bu nemlendiricisini kullanıyorum ve bu arkadaşlar kaçıncı kutum biliyor musunuz? Ya iki ya üç olacak. Çok memnunum yağlı ciltler için. Genelde komedon falan yapıyor diyorlar ama arkadaşlar bende hiç yani komedon hani ama bildiğim kadarıyla yok. Çok memnunum. Annem de mesela çok böyle her ürünü sevmez, her ürünü kullanmaz ama beraber e, bana ortak oldu diyeyim kremime. O da çok severek kullanıyor. Bunu arkadaşlar influencerlardan biraz kanıp almıştım. The Press Solution'ın e, hyaluronik asitli bir nemlendirici krem, böyle uzun süre e, nem tutmaya yarıyor. Ama çok böyle nemli tuttuğunu düşünmüyorum. Yani sabah akşam falan bence kullanmak gerekiyor bunu. Hani güzel ya da belki çok her gün kullansam belki şeyini alırım ama yani şahsen Cream Co'nunki çok daha iyi. Ama bu da güzel yani. Bunu da arada kullanıyorum. Şu an iki tane nemlendiricim var. Ve arkadaşlar bunu da e, göstermek istiyorum. Bu benim ikinci kutum. Birincisini hatta az önce Görmüştüm. Boş arkadaşlar, boş yani. Yani yedim resmen diyebilirim ve bunu çok kullanıyorum. Genelde de çok fazla böyle kapatıcı, concealer, işte fondöten, pudra falan kullanmıyorum. Yani kış yaz yani bu renkli güneş kreminden aşırı memnunum. Deep Solution elli S P F'li Blemish Defense diye. Bunu şöyle göstereyim. Yani çok aşırı memnunum. Ve arkadaşlar serumlara geçmeden önce maskeleri göstereceğim. Ama ben maske kullanmayı hani böyle kullandığım zaman böyle çok severek kullanıyorum ama üşeniyorum bir türlü ya. Ha diyorum duş alayım ya da işte temiz cilde mesela sürmek istiyorum. Serum da aynı şekilde mesela. Arkadaşlar Egg White'ın e, pur maskesi, şu yumurta akı maskesi yani. Daha uygun bir markanınkini bile alabilirsiniz. Şöyle göstereyim. Yani bir, yani iki üç kereden fazla arkadaşlar kullanmamıştır. Ben bunu depremden önce almıştım. altı Şubat'tan bayağı bir önce bir zamanda almıştım. O zaman da hatta doksan lira mı? Öyle bir şeydi. Yine bayağı pahalı. Şu an ne kadar oldu bilmiyorum. Yani çok memnunum diyemem. Çünkü çok fazla kullanmadım dediğim gibi. Bilmiyorum şu an kullanabilir miyim? Bozulur mu? Yazın bana yorumlara ama iki bin yirmi üçten bence önce almıştım diye hatırlıyorum. Ama arkadaşlar bunu her kullandığımda ve şu anda üzgün olarak söylemek istiyorum ki anladınız zaten. Ürün e, bu arada çok pahalı bir markanın maske, kil maskesi olduğu için çok pahalı arkadaşlar. Onun şeyini hep e, yani olmuyor. Ve şunu aldım arkadaşlar. Himalayan e, kil maskesi yani The Body Shop'un ve şu anda Türkiye'den çekiliyor. Yani almak istediğiniz bir şey varsa alın. Ama çok pahalı yani. İstiyorsanız alın ama hani yani bu güzel ama tek bir sıkıntısı hemen kuruyor. Yani ama sürdüğümde arkadaşlar öyle bir cildim temizleniyor. O gözenekler sıkılaşıyor ki keşke düzenli kullansam. Hatta yani istedi, sizin de istediğiniz ya da ihtiyacınız olan bir şey varsa gidin bakın ama çok pahalı olduğu için de iflas ettiğini düşünüyorum. Neyse arkadaşlar çok fazla uzatmayayım. Çok böyle kısa bir video olsun istemiyorum. Ve arkadaşlar şu anda serumlara geldik. Evet. Yıkama jellerine, tonikleri. Güneş kreminden başka şu, bu arada e, bundan başka bir güneş kremi kullanmıyorum. Serumlara geçiyorum. Serumları da arkadaşlar bu arada düzenli kullanmaya başlamak istiyorum. Kış gelince başlayacaktım. Bu da arkadaşlar ikinci serumum. Creamco'nun Hyaluronik Asit Peptide serumu. Yani, yani şöyle bir e, izdir, lekedir, o tarz bir şey iyi gelen bir şey değil ama yani böyle de clean girl diyorlar ya, gerçekten onu yapıyor yani ve cam gibi gösteriyor. Şöyle göstereyim. Bunu kullanıyorum. İkinci şişem hiç böyle sivilcedir bir şeydir falan olmuyor. Bunu da arkadaşlar çok seviyorum ama hani C vitamini tamam. Ki bence bir şey söylemek istiyorum serumlarla alakalı. Ya serumların bence çoğunun yaptığı etki arkadaşlar aynı. Hani bazısı böyle gözenek için olan ona iyi geliyordur ama hani ne bileyim C vitaminidir, hyaluronik asittir. Bence onun şeyi aynı gibi geliyor bana. Yani çok emin olmamakla beraber ve arkadaşlar bu Yani parlaklık katıyor, glow, güzel, cam gibi gösteriyor dediğim gibi. Hyaluronik asitinki de çok benzetiyorum ben onu. Yani hyaluronik asit içeren bir serum kullanacaksanız bol güneş kremi ve e, ve nemlendirmeyi de unutmayın. Bu da güzel Şivek markasının. Yani wow değil ama mesela ben krem, Cream Co'nunkini çok seviyorum. Ve bu arada arkadaşlar cildin seruma alışkın değilse, bu arada bir öneri videosu değil. Sadece ben kendi kullandıklarımı söylüyorum. Yani doktor, cilt doktoru, eczacı vesaire değilim. Sadece kendim internette gördüğüm ya da araştırıp aldığım şeyler bunlar. Bu da bana hediye gelmişti bir arkadaşımdan. Rimmel Hilton'ın bir serumu. Niacinamide böyle burun işte siyah noktalara, gözeneklere iyi gelen bir serum. Yani bu da çok güzel. Bayağı da azaldığını hissediyorum. Ama ilk birkaç gün sürdüğümde bu arada alıştırmak gerekiyor cildi. Ee, haftada bir ya da on beş günde bir falan kullanın. Ondan sonra haftada bir iki yapın derim ben. Ve arkadaşlar The Purest Solution'ın Arbutin serumu ama bunu çok düzenli kullanmadım hala hatta. Var yani, şöyle göstereyim. Bunlar bu arada indirimli olunca bayağı güzel düşüyor bakın. Yani arkadaşlar bu kadar. O Arbutin serumu da leke ve izlere iyi geliyor diyorlar. Yani çok düzenli işte iki üç hafta kullandım ama sonra hani çok böyle yani tam böyle emin olamıyorum. Hani mesela daha bitirmediğim için bir şey demeyeceğim ama hani genel bunları e, şey yaptım. Bunları paylaştığım bir video olsun istedim. Umarım faydalı bir video olmuştur. Ama gerçekten hani ne al derseniz ya öneri videosu değil ama Cream Co'nun bu güneş ay, nemlendiricisini çok seviyorum ve The Purest'in de güneş kremine bayılıyorum. La Roche mesela yüz yıkama jeli çok güzel. Bir de o krem de çok böyle yani bebek gibi yapıyor cildi. Ve serumlardan da en çok önereceğim şey bu Cream Co'nun şeyi. Maske olarak da bence The Body Shop'ın bu maskesi çok iyi derim yani. Hani dört beş hani her birinden bir şey söylemek istersem bu şekilde söylemek istiyorum. Böyle genel bu ürünleri şu an elime alıp gösteremeyeceğim bu arada ama gerçi gösterebilirim yani. Böyle bir kapak resmi olsun diye düşünüyorum. Vallahi dostlar gösteremiyorum ben ya. Çok dolu elim. Yani genelde <laughs> gördünüz zaten ama çok artistik hareketlere gerek yok demek istiyorum. Bu şekilde. Umarım beğendiğiniz faydalı video olmuştur. Kanalıma abone olup videomu beğenirseniz çok sevinirim arkadaşlar. Yani emek veriyorum ve neden yani güzel şeyler de çektiğini düşünüyorum. Beğenirseniz sevinirim ve yorumda yaparsanız şu ürünü merak ediyorum ya da bir sorunuz varsa cevaplarım ama bir öneri videosu değilim dedim. Sadece benim memnun kaldığım şeyler söylüyorum. Kendi deneyimlerimi paylaşmak istiyorum. Doktor, eczacı vesaire bir şey değilim. O yüzden yani bana güvenip ay şunu aldım şöyle oldu falan gibi yorumlar yapmayın. Ve Instagram'dan ve TikTok'tan arkadaşlar takip ederseniz çok sevinirim. Orada da düzenli içerik üretiyorum. Orada hatta çok daha aktifim. Sizi öpüyorum. Başka güzel videolarda görüşmek üzere.